Herkese hayırlı akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Bugün Esmaş'ımın doğum günü. Aslında dün doğum günü. yirmi bir Ekim'de. Bugün yirmi iki Ekim. Dün kutlayamadık bazı nedenlerden dolayı. Bize bugün kutlayalım. Ne öğrenelim sanki?
<laughs> Lambayı örtüyorlar.
Adın Esma.
İyi ki doğdun Esma. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Üfleyeyim mi? Yeter mi?
Mutlu yıllar sana.
Hadi.
İyi ki doğdun Esmaş'ım.
Teşekkür ederim.
Fotoğrafını mı çektin Esma yoksa video mu?
Video. Hasan yiyor bile hemen.
İyisin.
Üfleyeyim mi?
Hasan çekil. Hayır Esma. Şimdi üfleyebilirsin Hasan çekil.
İyi ki doğdun Esmaş'ım. Nice mutlu bizli senelere.
Teşekkür ederim.
Hasan bir de alkış yapar şuna bak. <laughs> Allah Hasan.
Neyse kız. <laughs> Neyse hadi.
Onu sileriz Esma.
Hasan dayanamadı, hepsini yemeye başladı. Şöyle göstereyim. Esmaş'ımın gönlünden geçelim yani.
Ne diyorum bu işe?
Beğenmedin mi?
Tekrar yakalım, yakalım istiyorsan.
Ne bileyim gözümün bir şey çekmiş. Bir daha yakalım.
Gözünü takın kuzum.
Hadi çakmak, ha, çakmak burada zaten.
Ne? Hiç
Ha tekrar yakıp fotoğraf mı çekineceksiniz? Allah'ım.
Fotoğraf da çekebilirsin. Video mu çekebilirsin? Hasan çekişten oradan.
Hasan'a bak şimdi Hasan'a. Hasan başladı bana hiç oturmadı.
Dur dedim Esma.
Hani.
Saçımı şöyle toplasana.
Toplama toplama bayağı bir ses.
Hadi bir bay bay haydi.
Ses geldiği zaman başla işte.
Hadi bay bay desene.
Üfle Esma. Boş ver Esma üfleme.
Hasan mı çıkıyor? Hasan bir çekilsene. Valla çekil.
Yok.
Yüzünü bulma.
Esma mum da on kere mi yanardı, bir tecik yanar.
Video Instagram'a koyacağım.
Gebertirim seni.
Üçüncü yanış yalar mumun.
Önce başla.
Hasan sen yapmazsan olur oğlum, yapma.
Yak.
Baş üfleyeyim mi?
Şımarma kuzum. Hadi ta oradan üfürüyor Esma.
Bir de fotoğraf çekelim.
Kalkın hep beraber.
Hadi ya. Başlar.
Kız Hasan.
Hasan daha boğaz düşünüyor Esma.
Dur bir tane daha bu var.
Hasan yeter gayrı yıktım.
Bunu yiyorum lan.
Ne yiyor ablası çocuk sende? Hadi pastamızı dilimle haydi.
Ben bunları yemem. Buralara dokuldu bunun şeysi.
<laughs> Mum şey yapıyor. Atma sofraya.
Anneciğim soframız yanar.
Hasan sofranın üstüne atma ablam, şuraya koy. Acar sofra. Hı.
Bana arkadaşlar çıkartma.
Hasan işte Hasan kavası.
Kazım yok, Selda yok.
Selda'ya söyledim ama gelemedi.
Bir yaştan büyüdüm.
Evet Esmaş'ım
İşten çıkamadı.
Herkes ben on sekiz sanıyor da on yediye yeni girdim.
on yedi yaşına girdi.
Sınıftakiler on sekize giriyor, ben on yediye.
Tamam işte ben yirmi bir yaşındayım, sen de on yedi yaşındasın.
Sen bir sen, sen küçükken yazdırdın ben okula ya.
Aramızda dört yaş var.
Ben altı yaşında başladım derse.
Evet, altı yaşında gittin.
Esma ben on iki sınıftayken on sekiz yaşındaydım.
Sen büyüksün.
Ben lise ikideyken kaç yaşındaydım? on sekiz.
Nasıl çıkarttım bunu?
İki yıl okula gitmedim, sonra devam ettiydim ben.
Sen çok güzel.
Hasan yapma, düzgün dur o aşkım.
Değil mi? Bu, bu şeyli vardı bir de de. Dolapta vardı. O pahalı.
Ama güzelmiş bileklik.
Bunlar bozulur.
Yaşar şu şu pasta. Dolapta vardı.
Esma'ma da hediye olarak şey aldıydım. Esma ne aldıydım kız? Hediyeni getir de bir göster.
Termos. Burada değil yurtta.
Aman yurda mı götürdün? Ne aldıydın?
Ben de hediye aldım Esma'ya.
Termos.
Termos aldım Esma'ya ama yurda götürmüş, gösteremedim.
Bileklik aldım da.
Ben o benim olsun.
Bunda Melisa aldı. Selda da hediyen maaşla yazmış bana.
Versene Esma diye.
Ha bu ben zaten pastayı pek yemem, bana küçük kon.
Biz yedik sen yemedin.
Ben yemem kızım, katı olan pastayı hoşlanmam ben.
Şimdi bana da kolayı ben koyayım kolayı. Sen bana koyarken.
Bu nasılmış?
Habib abla, Hülya abla, Habib bak hele Hasan'a.
Pasta geldi.
Sildi süpürdü daha o biz hiç oturmadık hadi.
Belli değil mi Hasan yediğinden? Benim kadar olmuş.
otuz üç kilo.
Senin kadar var, essak var vallahi. otuz üç kiloymuş.
Yaşar'a dedim ki aç da bir koklayayım bak bozuk çıkarsa geri getireceğim dedim.
Kazım'ın mıydı? Kimin doğum gününde aldıydık ya pasta?
A yüz birde almıştık onu.
O da Kazım'ın şansına.
Neyse Kazım'ın yazığı şansı yok.
Kazım şunu koy.
E, Nuri'yim.
İnşallah Esma'dan da şarjı olmaz.
<laughs>
Niye?
Yedi mi? Şanssız mıymış Esma abla?
Ben,
Benim telefonum orada mı?
Senin telefon. Senin telefonun benim yanımda değil de gözlüğüm benim yanımda.
Benimki de kayboldu.
ben pastayı bitirdim mi?
Hasan bitirdi bile vallahi.
Her zaman Kazım.
Aynen her zamanki Hasan yani. Hiç şaşırmadık.
Geliş yapmaz.
Bugün öğlene kadar ne iş gördük kız bugün Esmoş?
Tavuk yok.
Ha bugün horoz yolduk Tuğba'yla ikimiz dört tane horoz yolduk.
Bilgisayarda. Siz telefonum şu mu benim?
Birisine sattıydım. İçini temizledik, yolduk Tuğba'yla.
Bilmiyorum.
Ondan sonra o, Tuğba gittikten sonra Filiz bacıma gittik. Orada çay içtik. Oradan geldik. Hayvanları iyileştim. İneğe sağdım. Öyle. Bugünüm de böyle geçti.
Güzelmiş. Çatı pastası gibi çok güzel.
Güzel miymiş? Hmm.
Güzel mi?
Hı-hı.
Ah Hasan ah.
Esra Esma Hasan senin kadar var maşallah.
Boyu benim kadar zaten, arada pek fark yok. O gün video çekip duruma koydum ya, gülmüş herkes. Hasan senin kadar diye.
Gidiyor.
Tuğba yengen Hasan dokuz yaşında dediği gibi. Hasan şimdi daha sekiz yaşında. Nisan'ın birinde girdi.
Az oldu.
Nisan'da sekiz yaşını doldurup dokuza dönecek.
Daha Nisan.
Anne acaba ben de mi on yediyi doldurdum?
İlk <laughs> yaşını bilmiyor mu?
Sen böyle, sen on yedi yaşındasın çünkü ben daha yirmi bir yaşındayım. Aramızda dört yaş var.
E, hayır.
Herkes de şey diyor, on yediyi doldurdun sen, on sekize giriyorum.
Daha on yedi yaşındasın.
on yedi yaşına girdin.
iki bin beş doğumlu değil misin? Şaka gibi.
İnsan doğumunu bilmez mi kuzum bak.
Neyse şimdi bir şey derdim de.
Hasan yapma ne olur.
Video mu çekiyor?
Evet. Şımarma bak. <laughs> Öğretmenim falan görür.
Altında bu senin canın çeksin. Anne bunu diyor ki akşam, bu nasıl özlemiş, akşamdır bir sürü menemen yaptımdır, annem patatesini hep sürmüş diyor fırında diyor, burada
Evet.
Hepsini mi yemiş?
duruyordu. He.
dört yüz lira. Üç tane.
Yurtta deyip duruyordu canım çekiyor diye, yaptırmış eve gidince annesi.
Tanesi yüz elli liraydı da.
dört yüz lira de, he, dört yüz lira sen.
Ucuz mu gerçekten? Bilmiyorum, ben fiyatından haberim yok.
Üç tane saçsaydım.
Ne kız?
yüz elli lira çok ucuz diyor.
Bence gayet.
Yok, pek de o kadar etli değildi yani pek.
Ama çok şey değildi, Selda, şişman değildi.
Ee.
iki yüz elliye mi satmış? Gaz mı satıyormuş?
Bir ben gazları bile satamadım vallahi.
Hı hı. Tavuk Selda. Evet horoz. Yok kız gaz değil. Yani bence de uygun.
Şuraya yerleştireyim de ben de içeyim artık kola.
Hayır şöyle açsana.
Sen de çekiliş yapalım burada konuşurken.
Açtım, daha yeni açtım. Videoyu ayarman. Şey ayarladım telefonu.
Çekiliş yapalım.
<laughs> Artık ben de oturabilirim arkadaşlar.
Ben seni ararım yine.
Ya da diyeceğim bir şey var mı?
Arayayım mısınız ya?
<laughs> Videoda.
Melisa da şeyle konuşuyor, Selda ile.
Anne ben gözükmüyorum iyi.
Gözüküyor. Artık oturabilirim. Çık.
Ah Melisa sen yap.
Yo yo dur.
Senin zaten beğenmediğin şey yok ki.
Sen de sana niye kocaman bir gözüküyor?
Telefon düştü olduğu yerden. Ne o? Şuradan geçeyim. Dayanamadılar ben geçerken telefon bana.
Su için diyorum yani.
Şöyle kanepeye biraz şöyle çekeyim.
Normal çocuğum ya o yüzden.
Ben böyleydi.
Ha?
Belki sen Hasan diye bir gözüm küçük diyor da.
Sen kesin yemişsin Hasan.
Hasan, Hasan ablana doğru biraz gitsene oğlum.
Ne oluyor anne?
Ne oluyor annem? Oturacağım anne. <laughs> Sığamadım ki.
Hasan yedi, ben hiçbir şey anlamadım.
Hasan yedi, Hasan götürür.
Anne ben sıkıştım. Anne yiyememiş bir şey. Çek ayağını.
Kuzum, aşkım benim.
Dur. Bağırma Hasan gel.
Al, şey getirmedin mi kaşık?
Su basacağım.
Şunu yiyordum.
Sesim de çıkıyor.
Merhaba arkadaşlar. Ben de anca oturabildim. Kameramanım ya.
Yapma Hasan.
Hı? Ama öğretmenim falan görür de nedir? Ayıp ayıp.
Bir şey olmaz. Okulda da gelmiyor.
Dün kutlayamadık, bugün kutluyor. Kutlayıp da işte çocukların gönlünden geçiyor. Aslında günah şeyi kutlamak da. Öyle işte bizimki.
Niye günahmış?
Ne ya aziz Allah.
Dinimiz günah.
Her şey.
Kutlama o zaman.
Profilin çok güzel.
Değil mi?
Instagram.
Bazıları da kötü diyor. Bu sen değilsin diyor.
Kime ne?
Gerçekten de haklılar. Ben fotoğrafı daha farklı çıkıyor.
Açtın mı anne?
Açtım hı.
<laughs> Bakıyor musun öyle?
Ne yapayım kızım? Hasan şımarıyor, ona kızıyorum.
Ben gözüküyorum.
Hasan, <laughs> Hasan'ı videomuzdan dışarıya atıyoruz.
Odaklanmıyor telefonda. Evet, Hasan videodan dışarı attım arkadaşlar. Şımarıyor diye.
Ben gözüküyorum.
Sen gözükmüyorsun, sen sesin çıkmasın.
Gözüküyorum.
Gözüksün ama düzgündür oğlum. Şımarma bak kuzum, kurban olayım.
Senin telefon sakattır. Hayatım bende öyle yok canım.
Nasıl telefon? Ben iPhone kullanamam.
Benim telefon da öyle. Vallahi.
Ben de Samsung kullanıyorum.
Vuracağım duvara kıracağım da ne öyle telefonum yok.
Vallahi dün telefonum Hasan'ın kedisini dışarıya atarken pencerenin önünden yere düştü.
<laughs>
Telefon ayrıldı.
Dur bakayım ki çat diye bir şey düştü içeride dedi.
Ne yapacağımı da
Duydum.
Telefon.
şaşırdım. Aklıma amcam geldi. Ona götürdüm. O yaptı.
Benim telefon kaç kere düşüyor, kırılmıyor yavrum ama tek bir sorunu var. Çok donuyor.
Donuyor.
Bir de odaklanmıyor.
Benimki de donuyor.
Sizin kasa çelik ama.
Yurt dışı ya.
Birleşik benimki değil ki.
Anne benimki dün ay geçen damdan düşürdü ya, kaç ay oldu kız. Damdan aşağı düştü ya.
Ya.
Benimki damdan aşağı düşseydi şişesi de bulamadım.
<laughs> Hiçbir şey olmadı benimkine. Hiç çizilme, kırılmadı ya.
Pastamdan da hiç almadım. Bir iki dilim alayım bari.
Anne bak bu çok güzel değil mi? O
Esma keşke
Size gideyim almamasını ben bilirdim.
A yüz beş gibi değil.
Kazım'ın doğum gününde de BİM'den alsaymış.
Hmm.
Ne bu kadar mı?
Bence kötü yani. BİM daha güzel.
Şeye bakmıyorlar A yüz birde, tarihlere bakmıyorlar.
Yok güzelmiş de, iyiymiş. Ben zaten satı, katı olan pastaları sevmem ben.
Şimdi şeyden alsan, pastaneden alsan iki yüz anca yaparlar şimdi. Öyle.
Yok güzel.
O aldığımızdan iki tane diyordu. Sesim de çıkmıyor.
Hasan'ı videodan dışarı attım Habib abla. Şımarıyordu.
Ee,
Hadi anasını Esmoş'um.
kötü.
Daha da nasılsın?
Niye? Gözünü vereyim mi?
Hı.
Dedim hediyemi beğendin mi?
Çok güzel.
Hayırdır Hasan?
Paylaştın mı? Video değil ama fotoğraf videosu olma aklıma geldi. Unutmuşum.
Esma bana bir öpücük atalım mı?
Öp, öpücük atalım ablası çocuğuma. <laughs> O da kameradan bakıyor sana. <laughs>
Sen ben baktığımda kamera ablan atmıştı.
Hasan ikimizi atacağım ama.
Ben her fotoğrafımda videomda Hasan olduğu için bir de Esma'ya ayrı atayım dedim.
Ben sana story attım artık bakmam. Biliyorum Hasan olduğunu.
Ne?
İnsanlar o kadar alışmış ki benim Hasan'ı paylaştığım için.
Ne oldu, karnın mı ağrıdı?
Yeter artık bıktık diyorlar.
Ne?
Yedi çok yedi ondan karnı ağrıdı.
Az yedin kuzum, kurban oluyorum.
Vay yiyor karnım ağrıdı.
Bekle sen o on bir on iki aralarında acıktım demeye başla.
Hemen acıkıyor.
Bir de yatarken şey çay içiyor. Çay, çökelik, pindir, sana yağı, zeytin.
Hep aklıma bu bulandırıyor.
Hazırlayıp geliyor bir de kendine.
Ne sabahına bir kalkıyorum.
O yüzden kilo alıyoruz biz zaten.
Sabahına kalktım bakıyorum kapıdan gittim mutfağın masasında bardaklar var. Çay içilmiş ben yattıktan sonra.
<laughs>
Gece on ikide karnım acıktı diyor. Gidiyor bir mutfağa çay demliyor. Peynir falan vuruyor.
Geçen hafta gelmiştim ya.
Ee,
Fasulye yediler gece on ikide. Ekmeğin arasına durup ikisi.
bir beyaz fasulye.
He?
Adam sence fasulye yenir mi?
Canlar acıkmışlar.
Nereye?
Fasulye nasıl yiyeceğim? Koyu olacak. Ekmeğe dürüneceğim.
Isıttırıyor bir de ısıttırıyor.
He, yufka ekmeği.
Kopkoyu yufka ekmeğe dürüneceğim beyaz fasulyeyi. Ben de çok severim öyle.
İmaş ablamın evini temizlerken de gece üç müydü, üç buçuk muydu?
Ruziye'nem yemişler.
Raziye ile fasulye yemiştik. O günü hiç unutmuyorum.
Ruziye'nin ne?
Karnımız acıktı, iş gördük, yorulduk.
Ha Hasan gidiyor gayrı, karnı doydu oğlum.
Geliyorum.
Az şu kapıyı ört, üşüyorum. Neyse kapıyı ört hele.
Vallahi bizim buralar çok soğuk arkadaşlar. Sizin oralar nasıl onu hiç bilmem.
Kapıyı ört.
Abla abla orada çok soğuk mu Hülya abla?
Elimi Gelmiyor mu Hasan?
Dondum vallahi, gittim sobaya bir kerme doldurdum.
Hasan gel.
Üzerine ağaç koydum. Üzerine, üzerinden tutturdum.
Dur kız geliyorum, korkuyorum, tuvalete gideceğim.
Hasan o zaman oranın lambasını aç. Biz ört gel kalk.
Evden de mi korkulurmuş oğlum lan?
Donuyorum ben. Buz gibi oldu hem de anladı sobayı yaktı.
Hasan gel oğlum kapat kurban olayım koş. Ah şımarık ha. Kolan taraftaysa bir bardak daha alırım, alabilir miyim rica etsem?
Anne geçen gün kahvaltı yapıyorduk. Kahvaltıda hiçbir şey yok.
İyi.
Bu oturdudur ki. Şimdi soba yakacaktı. Üstüne bir yufka ekmek koyacaktır. Yağı çalacaksın diyor. İçine çökelik duracaksın.
İçine de acı çökelek
Ha.
Buse nereli ki Esma?
koyacağım.
Ne?
Nereli Buse?
Selim hele.
Ya sen lütfen bak, lütfen dedim bak. Bak sın sınırlarımı aşıyorsun, tamam sus, sınırlarımı aşıyorum bak.
Ben demedim ki anne.
Çok iyi birisiyim bak. Kalp kırmayı hiç sevmem.
Sana da koyayım mı?
Hiç sevmiyor.
Hiç sevmem.
Bize,
Köye gelecek sonra her şey bu.
Kırmayayım tamam mı oğlum?
bize gelmez.
Dedim ki babam bize göndermez gayrı sen dedim.
Kimi?
Bu seni.
Niye?
Geçen babası okuldan alıyordu da zor anlaştık adamla.
Gelene kapımız açık.
Kuzen normal.
Buse güzel mi oldu?
Ben işte Buse değil.
Esma cuma günü geldi. Niye dün geldin? Bugün cumartesi. Yani Esma yarın akşama yine gidiyor.
Yarın gidelim.
Yarın akşam gitmem, yarın akşam.
Aslında Esma iki haftadan iki haftaya geliyordu.
Yarın gidiyor.
Bu hafta bir, bu daha bir hafta oldu gele, gideli Esma.
Zarife hep geliyordu. Ben de
Yani artık on beş gün gelmez.
geleyim dedim. on beş değil üç hafta gelmiyor.
Üç hafta hiç dayanamaz sen. on beş gün sonra gelmez.
Zarife'yle anlaştık. üç hafta gelmiyoruz.
Niye haydi bakalım.
Sınavlar bittikten sonra üç hafta sonra tatil var. Ara tatil var Hasan.
Kaç gün?
üç hafta sonra. on gün mü?
on beş gün.
on beş mi? on gün değil mi?
İki hafta işte.
on beş gün. Ben biliyorum.
Ben öyle biliyorum.
He, bir gün on beş gün tatil var.
Hasan bir baksana.
Ara tatiller dörde bölündü ya.
Kaç dakika olmuş kuzum? Kurban olayım.
on beş tatil.
Elleme sen.
yedi gün.
Altı.
Ha doğru.
Tamam dur.
Evet, o yüzden mi çabuk geldi?
Bir de Ocak'ta mı ne var Şubat'ta?
Aslında kola çok zarar ama ben çok seviyorum kola içmeyi. Ne yapalım? Aman zaten ölecek. Değil.
İşte şişman ölelim.
<laughs> Peki.
Yiyelim yani, sonuçta öleceğiz.
Neden şişman?
Sonuçta ölecek. Şişman ölmeyelim de zaten ben şişman değilim Melisa. <laughs>
Hiç şişman değilsin anne sen.
Bu onda atıldım seksen üç kilo geldim vallahi.
Beğenemedim anne.
seksen bir kiloydum.
Ben en son altmış yedi kiloydum.
iki kilo almıştım. Ben biliyorum kilo aldığımı.
Ben de bir kilo almışsın.
Bana,
Ama fazla almam. seksen üçten seksen dörde asla çıkmam.
İki kilo vermişsin.
Hiçbir zaman.
bana da zayıfladım diyor.
Anne ben de iki kilo vermişsin. otuz dört kilo.
Sen otuz kilosun tam.
Sen masan.
Benim kadar var.
Sen Esma bacakların, <laughs> etli bacakların. Esra ben bildim kilo aldığımı. iki kilo almışım.
Anne herkes şey der zayıflamışsın diyor.
Ama asla seksen beş olmadım. Olmam da yani. Ama niye kilo aldım ben de onu anlamadım. Yok bir şey de yemiyorum vallahi.
Ya hiç mi sabah yemeği cipsine yiyor.
Dengesiz beslenme.
Sabah. Sabah cipsini nereden buluyor?
İşte akşam.
Ben cipsi yemem ki ama bu cipsini çok severim.
Hasan benim hep aklımı bulandırıyor.
Yoğurtlu.
<laughs> Yalan anne.
Değil mi?
Yalan. Diyor ki annemden para isteyelim de cips alalım diye.
Sen demiyor musun annemden para isteyelim de gidelim diye.
<laughs> Yalan atma.
Hmm. Başka zamanlarda sen söylüyorsun.
Çocuğum mana diyorsunuz ya kendi canınız istiyor ya oğlum. Çocuğum da mana etmeyin değil mi kuzum?
Ya Esma yanıma geliyor diyor ki. Hadi diyor annemden para isteyelim de diyor. Gidelim cipsine kola alalım diyor.
Dün akşam dün akşam aldım.
Bazen sen benim aklıma sokuyorsun, bazen de sen ben uyduruyorum.
Şunun tadına bakayım.
Bizim babası fırına mı koyuyor?
He ben bunu bir kere götürdüm. Kız da fırında ısıtıp yiyor çikolataya benziyor.
Biz yanlış koyduk. Fark etmez dışarısı çiğ.
Gerçek İzmir bombası çok güzel ama. Ben şeyde yemiştim nerede? İzmir teknesinde çalışırken yemiştim.
Ne?
Burada mı?
Orada şey var. İstediğini yiyebiliyordun genelde diyor.
Uşak'ta görmüştüm de alamadıydık.
Neyi?
İzmir. <laughs> Şey karşısındaki pastane.
Yo ben yem Uşak'ta yemişimdir ya.
Çanta aldığımız yerin karşısında pastane vardı hatırlıyor musun? Ara sokakta.
Çantayı nereden? Ha.
Simit teknesi var dedi ya bizim hemen dükkanın köşesinde.
Hı.
Orayı demiyor musun sen?
Nasıl güzel açma alırdık ama o zaman nasıl pahalıydı.
Şu kadar yedim vallahi yiyemedim.
O zaman pahalı mıydı?
beş liraydı o zaman da. Pahalıydı bize göre.
Şu an on oldu o zaman.
Çikolatalı açma alırdık. Her sabah yerdik ben sayın onu.
İyi.
Güzel günler.
Daha da nasılsınız kızlar?
Daha nasılsın biraderim nasılsın?
Hastayım ben.
<laughs> Nereden öğreniyor bu lafları da?
Okulda onları veriyorlar sana ders diye.
Hasan sen arkadaşlarına biraz dikkat et bence.
Ben de katılıyorum.
Niye?
Evet, bence arkadaş çok önemli.
Arkadaş ortamın hiç güzel değil senin.
Benim arkadaşım var zaten.
Kimmiş?
Mangoyla arana mesafe koy.
Özellikle <laughs>
Mango.
Mango mu?
Mango.
Ya sen ona küs ya o sana küssün.
Oo.
Kusmuyor.
Mango çocuğumun hem mahalle arkadaşı, çocukluk arkadaşı.
çocukluk arkadaşı.
Mango bizim altıncı kardeşimiz.
Kuzenim de.
Evet, aynen. <laughs> Karnın gelmiyor bize mango.
Mango değil anne.
Ayağı çocuğun kırık, o yüzden gelemiyor.
Kazım mango değil.
Ayağı kırık mı daha?
İsmi Kazım değil mi?
Ayağına şey vurmuş ya.
Ne vurmuş ayağına?
Şöyle.
Odun düşürmüş ayağına.
Keşke ben de düşünseydim, numara yapsaydım okula gitmeyecektim.
Daha gitmiyor mu okula?
He canım he.
Gidiyor.
Geliyor bayağı gitmiyor yani.
Esma dört kişi kolay hep içmiştik.
Biz kola,
Anne
<laughs> Hep Hasan
Urga,
ver.
işte.
Urgalam diyor mesela biz kola alıyoruz diyor. Üç gün dolapta dururmuş.
On gün dolapta dururmuş.
Anne.
İçmezlermiş.
Ben daha birinci bardağını daha bitirmedim bile.
Ben üç bardak içtim herhalde.
İki de ben işte bir de Esma içti.
<laughs> Gülerler şimdi bana üç bardak içtin diye. Vallahi üç bardak içtim ben. Hiçbir şey yemedim burada.
Bizim evde kola içilir yani, kalmaz.
Sadece kola içtim. Ben çok severim kolayı.
Ben sana bir şey fark ettim. Çok gördü Esma.
Bu aralar bayağı izleniyor videolarımız. Arttı izlenimler.
Aynen.
Ben mutlu oluyorum vallahi. Bir giriyorum.
Akşamları attığımızda daha çok izleniyor.
altı bin, yedi bini görüyorum, hemen mutlu oluyorum ben.
Evet. yedi bin, yedi bin izleniyor videolarım. yedi binden de fazla izleniyor.
Farklı farklı insanları görüyorum.
Evet. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Ailece.
Yorumların hepsine bakmaya çalışıyorum da internet çekmiyor orada.
Ben de bazen geç düşüyor ya. O yüzden şey demiyorum. Bazen sabah bakıyorum yorumlara.
Geceleri de internet çekmiyor Esma, bize bakamıyoruz.
Yani bakıyorum ama sonuçta sabah baksam da akşam baksam da sonuçta bakıyorum yani. Bizi destekleyen herkesten Allah razı olsun. E kuzum. İki dakika oldu.
Abonemiz de yükseldi bayağı.
Evet. Ha, yavaş yavaş çıkıyoruz.
Farklı farklı insanlar geliyor yani.
Kimseden bir beklentimiz yok yani. Yavaş yavaş çıkıyoruz.
İlk açtığımızda da şeydi. Ne zaman açtık Esma? Bir yıl geçti değil mi?
Tabii geçti.
Çok oldu.
Sen niye bir yıl diyorsun?
Azar azar yükseldik. Yakında dört bini de görürüz inşallah.
İnşallah.
İnşallah. <laughs> Maşallah. İnşallah. <laughs>
Bakıyorum hemen çoğalmış annem. üç, üç nokta üç mü olmuş?
He, dört yüze çıkacak.
Bayağı olmuş hemen.
Ya. Yani kimsenin bir yardımı olmadı.
Sağ.
Kendi çocuklarla beraber emek. Yavaş yavaş çıktık işte.
Allah herkesin kalbine göre veriyor bence.
Ha, onu tabağa da götürüyor bak hele. Oğlum siz süpür burayı. Biz, de, biz zaten yemiyoruz.
O ne? Vallahi benim pasta, benim pastayı da ye.
Bu videoyu şimdi indireceğiz arkadaşlar.
Evet.
O yüzden internet bulursak uzatmadan da kapatalım bence.
İndirebilirsek şimdi atacağım. İnternet. Salla kazan yapacağım biraz da şöyle.
Ne varsa ben de yapayım.
Ben, ben, ben işte
V P'miz var aslında da V P'miz çekmiyor.
Sen sus.
sesim o kadar mı
Sesin kötü.
V P dedim mi bu V P?
kötü Esma?
<laughs>
Wi-Fi. Google.
Google.
Hastayım o yüzden sesim böyle.
Google.
Bunlar bana gülüyorlar. İsimlerini değiş değiş söylüyorum da.
Sağ değil anne.
Susun.
Soframızı hadi yiyin de kaldıralım haydi.
Videoyu kapatalım.
Google.
Arkadaşlar videoyu da burada kapatıyoruz. Çok uzun olursa atamayız çünkü internetimiz yok.
Hemen indireceğiz şimdi.
Hepinize çok çok teşekkür ederim ayrı ayrı. Hepinize kucak dolusu selam gönderiyoruz. Esmaşım sen de diyeceğim ama.
İyi ki doğdum.
<laughs> Esmaşım iyi ki doğmuş.
Evet Esma iyi ki doğdun.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Doğum günü mesajlarınızı hepinizi bekliyorum.
Allah'a emanet olun. Herkese kucak dolusu selam gönderiyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşürüz yarınki videoda.
İyi akşamlar.
Bay bay.
Hatice'nin